Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ateş eden top yapımını göstereceğim. Burada örneği var. Tasarımı ile birlikte. Şimdi bunu sizlere öğreteceğim. Hemen başlayalım. Üsttekiler önemli olan, yani olması gereken malzemeler. Alttakiler de sizin isteğinize göre olanlar. Hemen alınıp başlayalım. Öncelikle herhangi bir bloğu şu şekilde koyuyorsunuz. Aralarına bir basamak ve uzunlamasına iki tane daha basamak ve önüne tekrar tekerlek olarak kullanacağınız bloğu koyuyorsunuz. Bu ön tarafa fırlatıcı, arkasına istediğiniz herhangi bir blok, ben karataş kullanacağım. Bu şekilde getiriyorsunuz. Sonra basamağı, bunu çekmemiz gerekecek. Basamakları şu şekilde uzatıyorsunuz. Sonra karataşı bu şekilde genişletip şöyle yükseğe çıkartıyorsunuz. Yani bu hale alacak. Sonra buradan redstone'ları getirip buraya ve buraya getiriyorsunuz. Sonra önüne şalter koyuyorsunuz. Ardından kızıltaş meşalesini bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya koyuyorsunuz. Böylece bakın kontrol edebiliyoruz. Ardından tuzak kapısını, bu şart değil. Güzel görünmesi için koyuyorum ben. Buraya koyuyorsunuz. Ve tekerlek biçimi alması için eşya çerçevesi ve taş. Benim eşya çerçevem silinmiş bir şekilde gözüküyor daha hoş durduğu için. Sonra en önemli yer, içine ateş topu koyuyorsunuz. Ve hazır. Bakın çok kısa bir sürede yaptık. İleride bir örnek sur oluşturdum. Şimdi bu şalteri çektiğinde duvarı yok edecek. Yani isterseniz biz hemen şey yapalım. Göstereyim size. Kendisi zaten şalteri açtığımız zaman otomatik bir şekilde buradan ateş etmeye başlıyor. Bakın. Bunun geliştirilmiş versiyonlarını da yaptım. Bu videoyu beğenirseniz devamı gelecek. O yüzden abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.